Arkadaşlar, sıralı oyunlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Lancaster'lara karşı oynayacağız. Fransızız. Zevkli bir oyun olacağını düşünüyorum. Size hazır hatırlatmışken lütfen videoya beğeni atın arkadaşlar. Bu sayede video daha fazla kişiye gösteriliyor ve kanalımızın kitlesi büyüyor. Siz beğenmezseniz bu kanal büyümeyecek. Beğenilere gerçekten ihtiyacım var. Lütfen basın. Lancaster'a karşı nasıl oynayacağız bakalım. Bakalım nasıl oynayacağız. Şu koyunları oyunun başına buraya çek diyorlar da. Hiç onu beceremedim. Lipani haritası gelmişiz ama Lipani'de oynuyoruz. İlk çıkanlar nereye gidecek? Buraya gidecek. Tamam. Bayağı da korunaklı bir harita. Altın uzakta. O bir avantaj bizim için. Arkada geyikler var. Şöyle yapalım abi. Bu arada şöyle yapalım. Bu da buraya gelsin. Tamam. Ya geyikler burada. Geyiklere dalarız oyunun başında. <clears throat> Bir de adama sürekli taciz yapacağız. Agresif oynayacağız. Tabii şeyi de merak ediyorum şimdi adamın nasıl bir çıkış yapacak. Bunların bir tane şeyi var. İkinci çağda kalesi var. Onunla mı çıkış yapacak? Yoksa 3 tane olmuş burada, tamam. Artık koyuna. Kalesiyle mi çıkış yapacak? Bir de Kral Manastırı olayı var. Rush yapmak için ama Fransa'ya karşı işlemez o. O yüzden kaleyle şey yapar diye düşünüyorum. Yani Fransa'ya karşı biraz daha korumaları oynar diye düşünüyorum. Malikaneler yapar yani. Evet.
Exploro. Cavallo. Bene.
Arka sınırlara baktık biraz. Şöyle bir gelelim bakalım. Adamın binası şurada bir yerdedir bence.
Vado.
Burada geyikler var.
Bene.
Oyunda da bir ufak bir kasma var ya. Fransızlar oynarken oluyor bu kasma. Artık şey toplamamız lazım. Kaynak toplamamız lazım. Tamam, adamın altını burada. Tamam, dediğim gibi Lancaster Kalesi'yle çıkıyor. Etrafına şeyler yapacak. Etrafına Malikaneler yapacak. Orada bir defans noktası oluşturacak kendine. Bizim bu arada koyunumuz bitiyor. Burada 4 tanesini alabiliyoruz mu buradan? 4, 5.
Parat.
Birini, of ya 4 tane alacağım.
Capians.
Biz nereye kuralım abi kalemizi, şeyimizi, askerimizi? Hadi bakalım. Burada hata yaptık şimdi. Map'i açmadığımız için nereye kuracağımızı bilmiyoruz. Salak olduk ya. Şu anda harbiden salak olduk ya. Of. Kötü oldu. Şuraya bir yere yapacağız artık. Çok saçmalık var. Burada 8 tane var mı? 9 tane.
Capere.
Gel abi.
Laburo.
Tamam, biriniz de sen gel şurada şu odunu topla. Çıkanlar buraya gelsin. Şuradan bir tane ev atalım. Tekrar böyle gelsin. Tamam.
Mandes escolto.
Adamın
Cavallo.
taşı nerede? Adam arkadan malikane için taş topluyor mu? Taşçısını mı taciz ederiz? Yani şu taşı mı taciz ederiz acaba? Bu taşı mı topluyor? Taşı topluyor. Ana binanın dibinde o da.
Ensala.
Ana binanın sınırlarını bir görebilir miyiz acaba ya?
Vado.
Tamam.
Cavallo. Kerte. Escolto.
Şimdi oduncu da atacağız. Şurada oduncu atacağız. Şuraya kuracağız ya binaları. Bu kötü oldu aslında burası. Yani daha ileri bir yere kursaydım daha iyi olacaktı. Şuraları bir şekilde kapatmamız lazım. İşçi üretmeyi durdurmuşuz. Gerçi bir tane şey çıkacağız şimdi. Duvar çıkacağız bir tane. Böyle yapabiliriz, tamam.
Parat porvenir. Mandesqued.
Bu daha önemli aslında ya.
Caval parat. Perfecte.
Sisomes.
Tamam. Sen gel bakayım şöyle. Şuraya bir atalım.
Vado labura. Qued me?
Yiyecek yok. Bir tane hemen şöyle yapalım.
Sera massonata.
Okçuları da yapacağız şimdi. İlk atlımız çıkmış.
Paratus et prontus.
Bir tane daha. Buraya göndersek çıkanları. Hatta şuraya.
Obeio. Sperans gloria.
Tamam. Biraz sonra altın gelince gene yapacağız. El arabasına yetmiyor değil mi kaynağımız?
Mandemans quido, si.
Gel abi. Artık buraya 10 tane işçiyi altında bıraktık.
Labor sperans.
Bu önemliydi. Bunu yaptık. Ve bizim
Secco materia.
tamam. Bir tane atlı çıktı. Bu da geliyor. Tamam. Şu iki taneyle bir vuralım kaçalım. Ne yapabildiğimizi görelim.
Tuts audite.
Retourno cum materia.
Okçu binası hemen.
Vado laborare.
Tamam. Okçu binalarımızı yapalım. Evet. Atlarımızı daha fazla yapacağız. Adam burayı alacak da şurada odunu modunu hani bir şekilde adamı bir şekilde taciz edeceğiz.
Come mondes. Move equites. Si sommes.
Me
Bir tane daha okçu binası istiyorum.
Cose serà massonata.
Tamam, ondan sonra buradan işimiz bitiyor. Hemen şuraya gelin bakayım. Aa, buraya şey yapmış. Kule yapmış, tamam.
Escolte bene. Io ma sono la cose.
Equites a te vassals in avant. En linea equites. Si comprendo. Ok.
Qued, me?
Birazdan ev sorunumuz olacak.
Cose serà massonata.
Tamam, biz artık şeydeyiz. Yiyecekteyiz. Artık 3'e geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. O malikaneleri de patır patır yıkarız zaten.
Espero tu mandement.
Cursor obeyans. Certe. Perfecte.
Cavallo ici.
Tamam.
Paras pour labourar.
Şimdi bize şey de lazım olacak. Şuraya kale lazım olacak. Domuz nerede? Şurada ileride. Bunlar biraz sonra domuza gidebilir. Altınımız var. Altını topluyoruz. Şey de gerekecek çağ atlayınca. Odun da gerek. Hadi ya. Yapalım ya. Çıksın aradan. Böyle bir ufak vurkaç daha yapabilir miyiz acaba? Tamam, artık yapamayız. Ya bir tane vur öldürebilir miyim? Mesela boşta beklerken bir tane öldürebilir miyim şöyle? Çat diye. Lan canını götüremedim.
Qued Mendes?
Gelin bakayım şuraya toplanıyoruz artık. Rahatlayacağız abi. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Rahatlayacağız.
Escolte ben. Vale excavo.
Kraliyet Enstitüsü'yle çağ atlıyorum.
Vado laburar.
Bunlar burada altında kalsınlar. Tamam.
Ove equites.
Oduna da ihtiyacım olacak. Okçulara da ihtiyacımız olacak. Şimdi relikler nerede? Bir tane adamın arkasında var. Bir tane bizim arkamızda. 1, 2, 3 tane kapışma yerinde var. Adamın arkasındakini alabilir miyiz bilmiyorum.
Qued me.
Buraya bir tane kale lazım. Burası bitiyor.
Tuts audite.
Bu bitince şuraya geleceksiniz. Camiyi şuraya atabilir miyiz mesela şöyle? O cuk diye oturacak şuraya. Şuraya ve şuraya. Aynen. Evet.
Mes.
Oklar birikiyor arkadaşlar. İki tane cami atacağım şimdi. Teşekkür ederim. Çay geldi bu arada. Cevizli çay geldi. Hemen iki tane cami atacağız abi.
Escolte bene. Requer meriens. En besoin. Giovanni Bastia.
Pienoi.
Adertan sosman. Lars batige sestui.
Attendez les commandements, manans.
Tamam. Tamam.
Altın geliyor zaten.
Besoigne nos attentes.
Tamam, onlar yapıyor onu.
Madams,
Bitirince buraya gelin.
homme fa
Mon arc est prest.
Tamam. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bir tanesi şuraya gelecek. Tamam, bir tanesi de şuraya gelecek.
Devers où faut-il archer?
Besoigny à faire? Lors batige sestu.
Bir tane daha basabilirsem.
Que faut-il donc besoigner?
Tamam. Şimdi şuraya ve şuraya göndermiştik. Bir tanesi buraya gelecek.
A-t-il demeuré?
Bir tanesi de şöyle buraya gelecek.
Oil, mestir de mouet.
Şöyle gidelim abi. Ortaya biraz yaklaşalım.
Besoin fait.
Bu bizim at.
Maillets mouet besoin.
Biraz odun lazım.
Que faut-il donc besoigner?
Oyetz tous
8 tane var burada. Hemen gel şuraya.
J'y vais exploiter. Tostoya Laurette.
Yapalım.
Preste portrait. Versailles.
Aldın mı? Hemen geri dön.
Homme faut
Al onu. Hemen geri dön. Bu birlikleri alırsak oyunun kaderi değişir.
En besoigne.
Gel abi. Odun lazım. Odun.
Tostialore. Oyetz des ordonnances.
Odundan ziyade gel. Taş topla. Sen nereye gidiyorsun acaba? Seni unuttuk mu orada? Geri dönen var mı? Bu geliyor. Nasıl oldu ya? Bir tane adam boşta. Vurun abi şunu.
L'ennemi nos archis!
İmam nerede imam?
Bien votre jouet, votre plaisir.
Acces Son imam değil mi bu? Abi bunu bir şekilde bunu alabilirsek şuradan. Tamam mı? Gel şuraya.
Que faut-il donc besoigner?
Bak. Şeyler de lazım. Kışlalar da lazım.
Bastir.
Hatta ve hatta şöyle şunlardan lazım.
Attendez, retrayez, voyez si comme vos voldrez. Avertissez votre courage, compagnon.
10 tane adam boşta.
Adverten for vos
Altın bitmiş. Gel abi hemen altına. Hemen altına gel. Çok güzel. Orayı oradan alırsak efsaneyiz. Al orayı oradan. Çık şu aradan be. Orduyu da verdik. Orduyu da verdik. Çok kötü oldu. Orada aptallık yaptık.
Dicte ça,
Reli'yi de alamadık. Abi hemen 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 hemen. Yap şunu şuraya. Sonra buraya gelirsiniz. Buradan işçi çıkmıyor. Aldın mı lan, helal olsun sana. Geliyor yalnız. Oley oley oley.
Advertens monde. Giovanni Bastir.
Geliyor. Geliyor. Tamam. Olabilir.
Biraz arabayı da çıkartalım. Ev lazım olacak. Buraları ev yapabiliriz artık.
Oyez si vais exploiteurs.
Tamam. Ne lazım bize? Yemek lazım. Gel abi.
Archierière mouetrestos. Dostia lorez. Giovanni Basti.
Ne lazım? Odun lazım.
Que faut-il donc besoigner? Toast ya Lauretz.
Oyez à votre commandement. Besoin fait? Besoin.
Güzel koruduk. Güzel koruduk.
Oyez les ordonnances. Oil, mestière de mouet, advertence tout le monde. Lors batige homme fa au train.
Güzel koruduk.
Oyez les ordonnances.
Şimdi buralara şeyler yapmamız gerekiyor. Ahırları falan koymamız gerekiyor. Ahır.
Dostia lorez.
Ahır. Ya bunu istemiyorum ya. Springguard'lar geliyor.
Prest Suisse de vos servir. Voir y vais-je?
Şuradaki şeyi alamadık hala. Oradaki relic'i alamadık hala.
Böyle bir aptallık olabilir mi ya? Mal gibi bekliyorlar.
Ça est belle manoué. Que faut-il donc besoigner?
Servi.
Je puis vos obéir.
Dicte votre plaisir.
Oi, mestière de mouet.
Bunu yapmamız lazım ya.
En besoin.
Oyetz, tout le monde.
On savoir mestière de bois.
Bu da ucuz. Bunu da yapabiliriz.
Obéir.
Bak geliyor geliyor. Köylülerle buraya bir yere geliyor, tamam mı? Buraya bir yere Berkshire yapacak. O zaman bizim
Attendez, quand je commande, avant et continent.
buralara bir yerlere bir Berkshire yapacak bu.
Si comme vos voudrez.
Avertissez votre courage.
Bu işçiler nereye geçti?
Retrayez vos amoués.
Burada.
One, je suis votre servant.
Berkshire de yaptı. Bitti. Bitti. Bittik. Buradan bu işi çeviremeyiz abi. Mümkünatı yok. O mancınıkları da verdik orada. Bırakaydık yapaydı ya. İşçilerini öldürebilseydik iş biterdi. İki tane işçisi kaldı değil mi orada? İki tane işçiyle yaptı ya. Tamam. Altını da alamıyoruz artık.
Veille à la mine.
Advertence tout le monde.
O Berkshire'ı hiçbir şekilde orada yıkamayız biz. Tepenin üstünde. Tamam mı? Buraya kadar görüyordur. Adamlar da geliyor. Güzel bir yenilgi. Güzel bir yenilgi ya. Harbiden. Harbiden güzel bir yenilgi. Kaynaklara bak. 10 tane mancınık çıkardı orada. Ama Berkshire'a karşı ne yapabilirdik? Kanaldan yorum okuyalım abi. Moralim bozuldu ya. Abi köylü basmak çok fazladan bas, elini korkak açtırma. Hatam. Evet, hep unutuyorum bu köylü basmayı. Hep unutuyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.